Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Rusya Polonya sınırındaki askeri üssü vurdu. Çok sayıda ölü var. Değerli dostlar, Ukrayna'nın batısında Polonya sınırına yakın askeri üsse Rus uçakları tarafından saldırı düzenlendi. Saldırıda ölü sayısı otuz beşe yükseldi. Askeri üssün NATO tarafından tatbikatlarda kullanıldığı açıklandı. Rusya, Ukrayna'da Polonya sınırına yirmi dört kilometre uzaklıktaki Yavoriv'de askeri eğitim üssünü otuz roketle vurdu. Saldırıda en az otuz beş kişinin hayatını kaybettiği açıklandı. Uluslararası Barışı Koruma ve Güvenlik Merkezi olarak bilinen üssün NATO tarafından eğitim ve tatbikat faaliyetlerinde kullanıldığı belirtildi. Reuters'ın aktardığına göre Lviv valisi, Polonya sınırına yirmi dört kilometreden daha yakın bir mesafede NATO tatbikatları için kullanılan askeri üssün Rus hava saldırılarının hedefi olduğunu açıkladı. Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov, Yavoriv'deki askeri üste yabancı askeri eğitmenlerin de olduğunu söyledi. Savunma Bakanlığı'ndan bir temsilci, saldırı sırasında eğitmenlerden herhangi birinin merkezde olup olmadığını belirlemeye çalıştıklarını söyledi. Saldırı sonrası görgü tanıkları bölgede birçok ambulans gittiğini gördüklerini söyledi. Uluslararası Barışı Koruma ve Güvenlik Merkezi'ne yapılan saldırı, Rusya'nın bugüne kadar batıya en yakın saldırısıydı. Askeri eğitim tesisi, Ukrayna'nın batısındaki en büyük tesis ve genelde NATO ile ortak tatbikatlar için kullanılıyordu. İşgalden önce Kiev tatbikatların çoğunu burada gerçekleştirdi. Son büyük tatbikat Eylül ayında yapılmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.